Enderun Medya. Ramazan Kayan. Say ki öldün. Eşyaya vurulan fanilik mührü insanoğlu için de geçerlidir. Hayat denilen kredi bir gün bittiğinde kaçınılmaz son gerçekleşir. Kuşkusuz tadını çıkarmakta olduğumuz şu hayatın herhangi bir yerinde ölümü tadacağız. Evrende her şey buna işaret ediyor. Sararan yapraklar, batan güneş, solan gül, susan bülbül, kuruyan pınar, savrulan kül. Kainatta cari olan bu kevni ayetlere rağmen dünya hayatı bize ölümü unutturmak üzere dizayn edilmiştir. Bize düşen görevse hatırlamaktır. Çünkü ölüme ayarlı hayatlar anlamlıdır. Hayat anlamını kaybetmişse insan sadece yeryüzünde bir yüktür. Tüm beklentilerini dünyaya bağlayanlar için ölüm felakettir. Bunun içindir ki sekülerizm ölümü hayatın dışına itti. Modernizme göre ölüm doğanın korkunç cezasıdır. Ölüm düşüncesi kalkarsa bu defa insanlar yaşadıkları hayatı sonsuzlaştırmak isteyecektir. Şayet ölüm gerçeği rahatsızlık veriyorsa yaşamda ciddi problem var demektir. Çağın insanı ölümle başı belada. Bugüne kadar ölümü öldürme girişimleri hep hüsranla sonuçlandı. Peki nedir bu ölüm? Ölüm bir hiçlik midir? Hayatın dışına çıkmak mıdır yoksa deruni bir hayata dahil olmak mıdır? Bir ceza mıdır yoksa ödül müdür? Ölüm bir kurtuluş mudur veya kurtuluşa giden yolda bir yok oluş mudur? Ölüm hasret yurdundan vuslat yurduna intikaldir. Allah'ın çağrısına icabettir. Kefen hayat sahnesinde inen son perdedir. Ölüm yeniden dirilmek için toprağa düşmektir. Ölüm bir oluştur, bir geçiştir, bir dönüştür. Yaşarken Allah'la beraberliği yakalayanlar için ruhun ten kafesinden kurtuluşudur. Ölüm son uyanıştır. Düşlerden, hayallerden, uyuşmuşluktan, uyutulmuşluktan uyanmaktır. Yeni bir hayata doğrulmaktır. Önemli olansa Azrail'in kabzı, İsrafil'in suruyla değil, Cebrail'in soluğuyla uyanmaktır. Ölüm son nokta değil, üç noktadır. Gündemlerinde ölüm olanların hayatında zulüm olmaz. Günahlar yaşamda yer bulamazlar. Çünkü günahlara karşı önemli bir dezenfektedir.
Hırslarımızı yenmek, öfkelerimizi frenlemek, şehvetlerimizi dizginlemek, arzularımızı kontrol için ölüme müracaat edeceğiz. Yaşarken ölü, ölüyken yaşayanlar vardır. Yaşarken ölenler, kalbi mühürlenenler ve ruhlarını satanlardır. Ölüyken yaşayanlarsa vahye şahitlik edenler ve şehadet şerbetini içenlerdir. Genelde insanlar iki sınıftır. Ölümden korkanlarla ölüme koşanlar. Bir tarafta ölümü özleyenler, diğer tarafta ölümü öteleyenler. Şimdilerde ölüm özlenesi bir durum olmaktan çok uzak. Emri hak vaki olduğunda korunamayacağımıza göre hangi konumda bu emri karşılamamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Ölümün bizi nerede beklediğini bilemediğimize göre onu her yerde beklemek durumundayız. Hayatta başarılı olmanın yollarını, mutlu olmanın tekniklerini, kazanmanın yöntemlerini, kişisel gelişim derslerini yeterince öğrendik. Biraz da mutlu, başarılı, temiz, onurlu, özgür ve güzel bir ölümün nasıl gerçekleştiğini öğrenmemiz gerekmiyor mu? Evet, öncelikle ölmeyi öğrenmek. Çünkü bu bir tercih konusudur. Ey iman edenler! Allah'tan nasıl korkup sakınmak gerekiyorsa öylece korkun, sakının ve siz ancak Müslüman olmaktan başka bir tutum üzerinde ölmeyin. Nasıl ölmek istediğimize karar vereceğiz. Hangi ölümü tercih ettiklerini belirleyenler yaşam tarzlarını da netleştirmiş olurlar. Ölmeden önce hay ve kayyum olanın hayat kitabıyla hayat bulanlar ölümleriyle de övgüye mazhar olurlar. Vahyin nuruna kapalı bir kalp ise zaten ölüdür. Sürekli ölümle sıcak temas halinde olmamız gerekiyor. Tüm yalınlığıyla seyredip dokunmamız lazım. Soğuk duş etkisi yapsa da. Yoksa bu rehavet ve ataletten başka türlü nasıl kurtulabiliriz? Konfora, lükse, savurganlığa ve savrulmaya karşı ölüme tutunacağız. Hazreti Ayşe radıyallahu anh kalbinin katılığından şikayet eden bir hanıma şöyle diyor. Ölümü çok hatırla. Kalbin yumuşar. Ölümün moduna girerek diri kalabiliriz. Yeniden direniş ve diriliş için ölümle iletişimin güzel ve güçlü olması gerekir. Yaşama tutkulu, ölüme uzak duranların durumu kötüdür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem korkulan akıbete işaret ediyor.
Aç insanların sofraya üşüştükleri gibi düşmanımız olan insanların size karşı birleşip saldırmaları yakındır. Biri sordu, acaba o gün sayıca az mı olacağız? Hayır, bilakis siz o gün sayıca çok olacaksınız. Fakat selin sürüklediği çerçöp gibi dağınık olacaksınız. Allah düşmanlarınızın kalbinde sizin korkunuzu çıkaracaktır. Sizin kalplerinize de vehen atacaktır. Vehen nedir ya Resulullah? Dünya sevgisi ve ölüm korkusudur. Öyle ki artık ölümü kanıksadık. Ölüm bize işlemez oldu. Ölüm rutine geçti. Sarsmıyor, ürpertmiyor. Üzerinde durmaya değmeyen sıradan bir olguya dönüştü. En yakınlarımızın ölümü bile etkilemez oldu. Bir nedamet, bir hareket görülmüyor. Ölümden sonrası yatırımlarda bulunan kim? Ölümsüz eserler bırakan kim? Gazetelerdeki ölüm ve taziye ilanları ilgimizi çekmiyor. Çünkü reklam ve rekabet dünyasının aboneleriyiz. Ölümü eskittik. Yoğunuz, yorgunuz, ölümü anmaya vaktimiz yok. Ölenleri gönderdiğimiz gibi ölümü de hayatımızdan çıkardık. Dostlarımızın dünyaya kapanan gözleri biz yaşayanların gözlerini açmıyor. Doğum günleri kutluyoruz. Ölüm günlerini yaşamdan silmek istercesine. Ağaran saçımız, kırışan alnımız, yükselen kolesterolümüz, hipertansiyonumuz, azan romatizmamız, tıkanan damarlarımız ölüm sinyalleri gönderiyor. Duyan, gören, ilgilenen kim? Ölüm meleğinin randevusuz geleceğini, her an bir sürpriz yapacağını unutuyoruz. Kimse kendisine kefeni yakıştırmıyor. Herkes erken diyor. Gündemimizde, günlüklerimizde neden ölüme yer yok? Oysa ki dünya işlerimizi bitirmeden Azrail işimizi bitirebilir. Ölümü dışarıda tuttukça savruluyoruz. Gözümüz dünyadan başka bir şey görmez oluyor. Unutuyoruz. Ölümü hesaba katmayan, ölümü göze almayan, onurlu ve özgür bir yaşama kavuşamaz. Kaliteli ölümler için kaliteli hayatlar lazım. Dünyada bir yolcu gibi olma, bilinci köreldi. Artık herkes hancı, kim yolcu belli değil. Ölenlerimize ağıt yakan çok, öğüt alan yok. Bize nasihat et ey Allah'ın Resulü diyen Hazreti Ömer'e hitaben Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğüt verici olarak ölüm sana yeter ey Ömer. Kuşkusuz ölüm kapımızı çalacak. Fakat o anı belirleyen biz olmayacağız. Azrail pazarlık payı bırakmıyor. Vekaleten ölüm yok. Niyabeten ölüm yok. Şehven ölüm yok. Sehven ölüm yok. Ölümün ihalesi, hilesi, şikesi, tatili, iptali de yok. Takdim, tehir yok. İmtiyaz, iltimas yok. Erken ölüm yoktur. Tıpkı ötelenmiş ölümün olmaması gibi.
Ölüm saatiyle kimse oynayamaz. Uzatma dakikaları yoktur. Yaşlılıkla, emeklilikle doğrudan ya da dolaylı bir ilişkisi yoktur. Ölüm bizi eşitleyecektir. Teneşire ünvansız, üniformasız gideceğiz. Ölüm kişiye özeldir. Paylaşılmaz. Ölüm sınır, sınıf tanımaz. Yalnız sırayı bozmaz. Her gün ölümün arefesindeyiz. Ölümden sonrası bayram mıdır, hüsran mıdır cevap aramıyoruz. Ölüme ilaç aramayın. Ölümün kendisi ilaçtır. Hedonizme, konformizme, modernizme karşı en etkili ilaç. Şehveti, öfkeyi, ihtiras ve nefreti teskin eden ilaç. Mezar kapısını kapatmaya yeltenmeyin. Çünkü en kalıcı, son kalıcı, tek kalıcı konut kabirdir. Şunu hiçbir zaman unutmamak gerekiyor ki İslamsız geçen günler ölü zamanlardır. Kur'ansız, zikirsiz evler kabristan hükmündedir. Duyarsız, duasız yürekler haraptır. Allah'ın kitabını ölü kitabı haline getirenleri siz yaşıyor sayabilir misiniz? Bize gelince hep başkasının ölümünü konuştuk. Kendi ölümümüz bizi meşgul etmedi. Başkasının cenaze namazını kıldık. Kendi cenaze namazımızı gıyabi olarak kılabilirdik. Düşünemedik. Mezar taşlarını okuduk geçtik. Kendi mezar taşlarımıza nasıl bir not düşeceğimizi bilemedik. Vasiyetin sünnet olduğunu hatırlamaz olduk. Er kişi niyetine, hatun kişi niyetine denilmezden önceki niyetimizi, samimiyetimizi sorgulamadık. Bu arada baktık ki Kur'an bize soruyor. Eynel mefer? Kaçış nereye? Bu ağır soruyu nasıl cevaplayacağımızı da yine Kur'an öğretiyor. Fefirru illallah. Allah'a koşun. Biliyoruz ki ölüm genetiktir. Geri döndürülmez bir gerçekliktir. Yaşarken ölümle sözlü olduğumuzu sakın unutmayalım. Ölümün hakkını vermemiz lazım. Bunun için hayata yeni bir format atmanın tam zamanıdır. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem parmak bastığı gerçeğe dönelim. Akıllı kimse kendini sorguya çeken ve ölümden sonrası için çalışandır. Not: Annemin vefatı sebebiyle uzaktan ve yakından taziyeye gelme zahmetinde bulunan, telefonla arayan, mesajla hatırlayan, dualarını ve desteklerini esirgemeyen, acımızı paylaşan tüm güzel dostlarımıza en kalbi şükranlarımızı sunar, Allah razı olsun diyoruz. Allah eksikliklerini vermesin. Haklarınızı helal ediniz.